Türkiye'nin girişimcilerinin programı Fikir Fabrikası'na hoş geldiniz. Bugün yine son dönemde ortaya çıkan ve özellikle ihtiyaç halinde hayata geçen bir girişimi anlatacağız size. Hiperaktif Kredi CEO'su Alper Özatay ile birlikte SmartOpt CEO'su Sayın Soner Babüroğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar, teşekkür ederim. Soner Bey, önce SmartOpt'u sormak istiyorum. Bir yaşanan bu küresel tedarikteki sıkıntı sonrası anladığım kadarıyla bir boşluğu görüp hayata geçirdiğiniz bir proje. Nedir bu sistem, nasıl çalışır?
Biz tamamen yapay zeka ve makine öğrenimli uçtan uca tedarik zinciri yönetimi çözümleri sunuyoruz. %100 kendi içimizde geliştiriyoruz. Bunu B2B yani firmadan firmaya satışları yapıyoruz ve her firmanın isteğine göre, kültür ve ihtiyacına göre de özelleştirebiliyoruz. Kısaca anlatmak gerekirse bir fabrikanın bir ürünü yapması için ham madde ihtiyacı var. O ham madde bir sonraki dönemlerde ne kadar fiyatı olacak? Bu ham maddeye karşılık neler üretilecek? Ne kadar bir iş gücü gerekiyor? Aynı zamanda bu ham maddeyle ne kadar bitmiş ürün çıkacak? Bu bitmiş ürünün de talebi dünya piyasasında ne olacak? Tahminlemesi bundan sonraki dönemde ne olacak gibi aslında uçtan uca tüm tedarik zincirinin her bir halkasını çözümlüyoruz.
Bu fikir ya bu yaşanan sıkıntılardan sonra mı doğdu? Nasıl çıktı ortaya? Nasıl gelişti?
Çok güzel soru. Aslında yaşanan sıkıntılardan önce biz bu fikri hayata geçirdik.
Hı hı.
Sonrasında da bu pandemi süreci yaşanmış oldu. Tabii pandemide yaptığımız çalışmalar çok fazla dikkat çekti. Çünkü sadece hani insanların doğru yerlerde, doğru işlerde konumlandırılmasıyla birlikte bizim tabii çözümlerimiz o küreselde yaşanan krizde bilinmezlikleri daha üst seviyede korumuş oldu. Daha üst seviyede sonuçları çıkartıyor oldu. Bu şekilde de dikkat çekip projeler yaptık.
Evet, aslında yatırımcı bakış açısı açısından da önemli değil mi? Yani yatırım da almışsınız. Biraz onu da soracağım ama ne söylersiniz buraya, nasıl katkı sunarsınız Alper Bey?
Şimdi pandeminin gitmesiyle artık ortaya çıkan teknolojileri konuşmaya başladık. Çünkü pandemi birçok yerde fiziksel ortamları otomatize etti. Bunlardan bir tanesi aslında yapay zekanın daha çok konuşulduğu bir döneme girdik. İşte bugün bir işletme ya da bir tedarikçi firma malını ürettiğinde ve bundan sonra üretmesini istediğinde ne kadar üreteceğini bile artık daha öncesinden tespit ediyor. Ürünü sattığında veya o günün piyasa koşullarında ne kadar olduğunu daha öncesinden tespit edebilir durumda.
Hı hı.
Bu tabii ki üreten firma için de satın alacak kişi için de aslında çok daha kolaylığı beraberinde götürüyor. Tabii ki bu tür Teknolojiler göz bebeği şu anda yatırımcının da aslında baktığınızda. Çünkü geleceği tahmin eden bir teknoloji hem işletmeleri hem de kullanıcıyı, son tüketiciyi de çok fazla fayda sağlayan ürünler, anlam yaratan makineler artık hayatımızda diyebiliyoruz.
Soner Bey, bu mesela salgın öncesi sonrası dediniz ya, salgından önce biz bu boşluğu gördük. Peki salgın öncesi sonrası bir kıyas yapmanızı istesem büyümenizde nasıl bir değişiklik var? Yani öncesinde tabii biraz daha herhalde böyle bir ihtiyaç yoktu. Bu sıkıntılar yaşanmadı ama salgından sonra böyle bir sıkıntı yaşanınca nasıl bir büyüme geldi sizde? Nasıl bir dönüşüm ve talep gördünüz?
Açıkçası biz bunun tabii çalışmasını ve ön prototiplerini 2020 yılının öncesinde başlamıştık.
Hı hı.
Biz 2020 Ekim ayında kurulduk. Tabii hani salgın öncesinde en azından hani oraya bir baz alırsak tabii %100 büyüme sağlıyoruz.
Hı hı.
Fakat tam o alanda bizim şöyle bir katma değerimiz oldu piyasaya. Sadece talep tahmininde değil ya da ham madde fiyat tahmininde değil. Biz optimizasyon kültürünün tüm sektörlere, hangi dikeyde olursa olsun, bankacılık olsun, eğitim olsun ya da üretim olsun ya da herhangi bir lojistik ya da bir sağlayıcı firma olsun, oralarda içerisine girmesini, gerçekten bu kültürün oluşturularak şirketlerin kar marjının artırılabileceğini ispatlamış olduk. Bu yüzden mutluyuz. Çünkü şöyle bir örnek vermek gerekir. Cirolar artıyor, evet çok mutluyuz. Fakat bu ciro içinde karlar ne kadar çok artıyor?
Hı hı.
Yoksa sabit kalıp sadece ciro belli bir bazda sayısal olarak bir büyüme mi sağlıyor? Yoksa karlar da mı büyüyor? Bunları gerçek anlamda önümüzdeki dönemlerde nasıl olacak? Küreselde tedarik zinciri krizi ne durumda olacak? Her bir alandan bunları neredeyse 50 bin datayı saliseler içinde okuyup tek bir ekranda müşterimize sunuyoruz.
Biraz daha somut sorayım. Mesela ne kadar bir müşteriniz var? Yani kaç müşteriniz var şu an? Hangi sektörlerde hizmet veriyorsunuz? Bir bunu sorayım. Bir de çalıştığınız şirketlerde mesela işte kar ve cirolar dediniz. Nasıl bir değişim gördünüz bu tedarik zincirini takip ettiğinizde? Yani sizinle çalıştıktan sonra bu tedarik noktasında bunun rakamlara, finansallarına yansımasında neler görüyorsunuz şirketlerin?
Şöyle söylemek gerekir, bizde genelde yazılıma karşılık kullanım bedeli ve bunların kümülatifte toplam yarattığı bütçe ne kadar fayda sağladı, ne kadar kar getirdi hesaplaması oluyor. Bu da işte Return of Investment deniyor, ROI.
Hı hı.
Bazı firmalarda biz bunu çok başarılı bir şekilde 3 ayda yaptık ki biz bunu, yani biz 36 ay taahhütle çalışan bir firmayız. 36 ay boyunca ne olursa olsun bir müşteri ilk anlaştığımız fiyatı sabit bazda birinci aydan 36. aya kadar her yıl enflasyon oranıyla vesaire artışlarla ödüyor.
Şimdi bu 36 ayı toplam kümülatifte peşin vermiş gibi kabul ettikleri zaman 3 ayda bunu geri dönüşünü sağlayan firmalar da gördük. Biz hem üretim dikeyinde sağlıyoruz. Özellikle beyaz eşya sektöründe çok aktifiz.
Hı hı.
Çünkü beyaz eşya sektöründe sadece bir ürünün bitmesi değil, o ürünün paketlenmesi, son müşteriye artık ulaştırılması, bu da rota optimizasyonu oluyor. Bunlardan önce de hangi tedarikçilerden hangi sırayla ilgili ilk ham maddeyi ne zaman hangi depoya ve fabrikaya alınmasına kadar tüm zincirleri yapıyoruz. Bunu tabii tek bir ekranda otomatize edince, yapay zekanın bir sonraki modellerini de bunun içine katınca tabii firmalar için çok değerli bir çözüm haline geldi.
Hı hı.